Efendim merhaba. Isparta'dan başlayan Isparta, Afyonkarahisar, Kütahya ve Eskişehir seyahatimizin ikinci bölümü olan Sandıklı Afyonkarahisar seyahatimiz başlıyor. Saatimiz 16:20. Hava sıcaklığı 16 derece Sandıklı'da. Kaplıcalar şehri Sandıklı'dan yolda olan sürücü ve yolculara hayırlı yolculuklar, sizlere de iyi seyirler diliyoruz efendim. Bu Sandıklı çıkışından sola dönünce Hocalar ve Uşak iline gidiliyor. Yolun bu kısmında az ileride Susuz köyüne dönüşte sürekli radar oluyor. Bilginize bugün yok. Hava yağmurlu olunca. Bu arada sürekli takipçimiz Türkiye'nin gezginine bu Susuz köyüne dönüşten selamlar efendim. Bu yol üzerindeki en büyük tesislerden birisi burası. Adalya dinlenme tesisleri. Kamil Koç'un da mola yeri. Bu soldan da Ürküt köyüne gidiliyor.
Sandıklı'dan sonra yağmur kesildi. Burası Çiğiltepe rampaları. Sol tarafımızda tren gidiyor. Görebiliyorsanız. Büyük bir yük treni. Az önce sağanak yağmur vardı. Afyon'a doğru giderken Sandıklı'dan sonra bakın güneş açıldı. Hava kısmen kapalı ama yağmur yok. Bu sağ taraftan arkadaşımız Mustafa Kale'nin de köyü olan, memleketi olan Taşoluk beldesine gidiliyor.
Burası Kocatepe rampaları. Çok fazla yokuş yok ama öyle geçiyor. Yolun bu kısmında Kılıçarslan'da EDS var. Otomobillerde 80 kilometre hız sınırı. Bu sol taraftan Sinanpaşa ilçesine gidiliyor.
Bu Akören köyünde çok fazla miktarda taş fırınları var, ekmek fırınları var. Burada bir kavşağa geliyoruz. Doğru gidip sola dönünce Uşak ve İzmir yoluna gidiliyor. Biz sağa gideceğiz. Afyonkarahisar, Kütahya, İstanbul, Eskişehir, Ankara ve Konya yoluna. Bu sağdan gidiyoruz. Sağ tarafta Cumhuriyet tesisleri var. Yol boyunca her iki tarafta da birçok dinlenme ve yeme içme tesisleri var. Burası İzmir, Uşak, Ankara yolu.
Gastronomi şehri Afyonkarahisar demiş belediye başkanı. Burada bir tünele geliyoruz. Karahisar Tüneli. Işıklandırması değişik bir tünel. 402 metre uzunluğunda. Bakın hiç gözümüzü almıyor. Isparta'dan başlayan Isparta, Afyonkarahisar, Kütahya, Eskişehir seyahatimizin ikinci bölümü olan Sandıklı Afyonkarahisar seyahatimiz sona ermek üzeredir. Bu soldan giden yol Eskişehir, Ankara ve Konya'ya gidiyor. Biz Eskişehir'e Kütahya üzerinden gideceğiz. Sağa dönüyoruz. Burası Afyonkarahisar. Daha önce dediğimiz gibi Kaplıcalar şehri Afyonkarahisar. Yolun bu kısmında evet Antalya'dan gelen bir akrabamızın tırını gördük. Ona selam verdik. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın efendim. Tır devam ediyor yoluna. Biz burada bir kısa mola vereceğiz. Ondan sonra Afyonkarahisar, Kütahya ve Eskişehir seyahatimize devam edeceğiz.
Kesin gördüydüm be.
Tekrar hoşça kalın efendim.
Efendim paşam.
Lütfen bu kuraklık günlerinde sularımızın değerini bilelim. İsraf etmeyelim efendim.